Bugün şimdi biz bir oyun oynayacağız. Böyle marka seçerek galiba. Marka olmayabilir. Başka şeyler de olabilir. Onları seçerek para kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Başlayalım. Böyle fakir olarak başladık. Her zaman da fakir olacağız zaten. Para düştü mesela o yüzden. Bu telefonu mu o telefonu mu bu telefonu tabii. Şimdi bak paramız arttı. Bu parayla bitirdik. Böyle. Şimdi başladık. Paraları toplayalım şöyle. Bu arada toplaması zormuş biraz. TikTok mu? Vine mı? TikTok tabii ki de. TikTok daha iyidir. Evet, TikTok. TikTok çok iyiymiş. Şöyle şu kasayı alayım. Kesin iyidir ve çok iyiymiş. Şimdi bakalım kayacağız. Ay, helikopterimizi alamadık.